Kalefest iki bin yirmi dörtte sokak lezzetlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Şu an
Evet, Kırıkkale'mizin milli markası.
evet, Melih Sucuklarındayız.
Buyurun.
Kendinizi tanıtın lütfen.
Evet şefim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şefim, Melih Sucukları olarak biz Kırıkkale'de faaliyet göstertiyoruz. Ee, bin dokuz yüz altmış iki yılından beri Kırıkkale'de kasap olarak faaliyetteyiz.
Evet.
iki bin on beş yılında da iki bin beş yüz metre kapalı, iki bin beş yüz metre açık entegre tesisimizde üretim yapmaktayız.
Evet.
Ee, kullandığımız tüm ürünler kendi çiftliğimizden geliyor.
Zaten Semih Bey o konuda ben soru soruyorum.
Evet.
Hepsi tamamen Kırıkkale'nin öz evladı. Her şeysi yerli değil mi?
Aynen öyle.
Hiçbir şekilde başka şekilde üretimde başka bir şehrin, başka bir e, kentin katkısı olmuyor.
Tabii ki. Tabii. Tabii kullanılan tüm ürünler Kırıkkale'nin kendi içerisinden çıkan ürünler.
Bu bizim markamız oldu inşallah.
Aynen öyle. Melih Sucukları Kırıkkale'nin bu anlamda tek yöresel firması.
Tabii.
Aynı zamanda da ulusal olarak açılmış tek firması. Türkiye'nin tüm şehirlerine hem sosyal medya mecrasıyla hem de e-ticaret mecrasıyla satışlarımız da var. Aynı zamanda Kırıkkale'de iki şubemizde de faaliyet göstertiyoruz.
Evet.
Ee, bu şekilde düzenlenen bir fuarda olmak da bizler için mutluluk verici.
Tabii tabii.
Ee, bu fuarların devamının gelmesiyle beraber hem halkımız nezdinde hem de Türkiye nezdinde tanınırlığımız ve bilinirliğimizin artacağı kanaatindeyiz. Ee, bu şekilde bir markanın Kırıkkale'de olması hem sizler için hem bizler için mutluluk ve gurur verici.
Tabii bizim için büyük bir değer bu.
Teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
İnşallah devamı da gelir. Yani gururumuzsunuz. Hem ekonomik anlamda hem de işçi çalışma konusunda, istihdam konusunda büyük işler yapıyorsunuz.
Eksik olmayın.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.